Eğer bu videoya denk geldiysen, belki de gerçekten çok yoruldun. Belki artık hiçbir şeyin düzelmeyeceğine inanıyorsun. Etrafına bakıyorsun. Herkes bir şeyler başarıyor gibi, herkes birilerini bulmuş gibi, herkes mutlu gibi. Ama sen sanki hep dışarıdan izliyorsun. Geceleri kimse bilmeden ağlıyorsun belki. Gündüzleri herkesin içinde iyiyim deyip içinden parça parça dökülüyorsun. Ve en kötüsü şu, artık kendine bile inanamıyorsun. Ben neden böyleyim diye soruyorsun. Ben neden düzelemiyorum? Neden mutlu olamıyorum? Neden bu kadar yalnızım? Ama şimdi dur. Lütfen dur. Çünkü sana söyleyeceğim şey şu. Bu karanlıkta bile hala bir ışık var. Çünkü sen hala buradasın. Evet, belki ayakta zar zor duruyorsun. Belki de çöktün, dizlerin yere geldi. Ama bil ki en büyük dönüşümler en büyük karanlıkların ardından başlar. Unutma, tohum bile karanlıkta büyür ve bazen dibe vurmak yüzeye en hızlı çıkışın tek yoludur. Bu acı seni öldürmeye değil, dönüştürmeye geldi. Belki kimse sana bunu söylemedi ama bu dünyaya gelişi bile mucize olan sen bu kadar kolay harcanacak biri değilsin. Şu an hayatında hiçbir şey yolunda olmayabilir. Ama bu böyle kalacak demek değil. Geçecek. Ama senin tek yapman gereken şey şu: vazgeçmemek. Her şeye rağmen sabah uyanmak. Her şeye rağmen bir bardak su içmek. Her şeye rağmen kendine yeniden sarılmak. Bu videoyu kapattığında bir şey değişmeyecek belki ama bir tohum atılacak içine ve o tohum gün gelecek seni yeniden yeşertecek. Unutma, en sessiz geceler en güçlü insanları doğurur. Şu an dibe vurmuş gibi hissediyorsun ama belki de bu gerçekten başlaman gereken yer. Eğer sen değerlisin, sen yetersiz değilsin. Seninle gurur duyuyorum ve bu karanlık bitecek. Söz veriyorum, geçecek.